Merhaba değerli izleyiciler, kanalımda hoş gördük hepinizi. Sizler için yeni bir video paylaşacağım. Videomuza geçmeden önce eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıla Türkoğlu bugün Twitter hesabında Halil İbrahim Ceyhan için yaptığı paylaşım herkes tarafından ilgi aldı. Sıla Türkoğlu'nun Twitter hesabında yaptığı paylaşım şöyleydi. İç sesimi dinlerken seni dinleyemiyorum. Halil ve Sıla'nın ilişkisi de aynen böyle. Dengesiz ve umutsuz bir Halil, sonunda tüm ipleri kıran bir Sıla Türkoğlu. Sonuç olarak Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisine devam etmesi ve Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti dizisinde oynaması takipçilerini çok üzdü. Karamel Yapım ve Öznur Kula ile ilişkisini bitirmemesi Sıla Türkoğlu tarafından hiç de hoş karşılanmadı. Halil İbrahim Ceyhan'ın da Karamel Yapım'la tüm bağlarını koparmasını isteyen Sıla Türkoğlu.